Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün çok farklı bir video ve çok farklı bir şekilde sizlere ayarları göstereceğim. 2 parmak, 3 parmak, 4 parmak, jiroskoplu veya jiroskopsuz olan bütün cihazlar için hassasiyet ayarlarınızı yaparken nelere dikkat etmeniz gerekir? Kendi cihazımda kendi silahımı, kendi hassasiyet ayarlarımı nasıl yapabilirim? Onunla ilgili güzelce bir video hazırlamış olacağım. Tabi sizden ricam öncelikle arkadaşlar kanala abone olmanız ve bu videoya da like atarsanız, aynı zamanda eğer sorunlarınız devam edecekse veya aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında belirtirseniz daha çok sevinirim. Bunun dışında benden özel hassasiyet isteyen arkadaşlar YouTube kanalıma girip orada katıl butonu var. Katıl butonunda kişiye özel hassasiyet butonu var arkadaşlar. Tıklayarak üye olabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda silahımın içerisinde herhangi bir eklenti yok. Cihazınızda hassasiyet ayarları yaparken silahınızın içerisinde hiçbir eklentinin olmamasına dikkat edin. Daha sonra burada lensleri göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra biz neler yapabiliriz? Birkaç tane dürbünle bunları güzel bir şekilde size göstereceğim. Tabii ki bundan sonra da siz de hassasiyet ayarlarınızı buna bakarak çok güzel bir şekilde yapmış olacaksınız. Az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar ben spreyleri atmıştım ve bu spreylerin hiçbir tanesi düzgün bir şekilde gitmemişti. Örneğin 3x'im şu anda %25'teydi. Ben onu %30'a çekeceğim arkadaşlar. Hem ateş etmeyi ayarlayacağım hem de lensi ayarlayacağım. İkisi de birbirine dengeli bir şekilde gidecek. Yani örnek veriyorum 30'a 30 şeklinde oranını ayarlayarak ona göre bir sprey atacağız. Eğer ki bu spreyimiz de tutmazsa farklı bir ayar yapacağız. Yani ne yapacağız? Her bir spreyin arasında nerede bakarsan 5 rakam aşağıya ve 5 rakam yukarıya vereceğiz ki spreylerimizi ona göre dengeleyebilelim. Cihazındaki hassasiyet ayarlarının mantığını çözmek için de çok kısa ve mantıklı bir yolu göstereyim. Diyelim ki 3x'i ayarlayacaksanız ilk önce 3x'i 40'a çekin. Hem lenste hem de ateş etmede 40'a çekin ve öyle sprey atın. Bir bakın, eğer ki çok spreyiniz çok dağınık oluyorsa bu sefer tam tersi yapınız. Yani 3x'i bu sefer 20'ye 20 yapın. Eğer ki orada dağınıklığı topluyorsa bu ne demektir? Sizin cihazınız bu sefer aşağıya doğru hassasiyet yapmanızı istiyor. Yani diyor ki siz aşağıya doğru çekerseniz daha iyi olur diyor. Demek ki 40'ın üstünde dağınık olacaktır. O yüzden misal diyorum tabii ki ben bunu örnek olarak gösteriyorum ama siz bunları ayarlarken dikkat etmeniz gerekir. Jiroskopları en son ayarlarsınız. Öncelikle lens ve kamera hassasiyeti olacak. Dediğim gibi mutlaka hassasiyet ayarları yaparken ilk önce cihazınızın mantığını, yani spreyinizin mantığını çözmeniz lazım. En aşağıda mı acaba yoksa yükseltirken mi spreylerinizi topluyor? Bunu öğrendikten sonra spreylerinizi düzeltmek için ve hassasiyet ayarlarınızı yapmak için inan ki o kadar çok kolay olacak ki bunu siz de inanmayacaksınız. Ama güzel bir şekilde her zaman hassasiyet ayarlarınızı yapmış olacaksınız bu şekilde. Önemli olan dediğim gibi mantığı çözebilmektir. Mantık çözmek için de çok basit bir yolu gösterdim size, söyledim size. Yani spreylerinin ayarlamasını yaparken mutlaka dikkat etmeniz gereken ilk önce şey şu olacaktır. Siz eğer ki oranları yukarı çekerseniz silahınız dağılıyorsa Önce ne yapacaksınız? Aynen tam tersi aşağıya doğru çekeceksiniz. En aşağıya çekeceksiniz ki oradan da eğer dağılıyorsa veya tutamıyorsanız o zaman ortalama ayarlara gidip geleceksiniz ve böylece spreyleriniz güzel bir şekilde düzenlemiş olacaktır. Bunu bütün dürbünler için aynı şekilde aynı mantığı gösterebilirsiniz veya bütün cihazlar için aynı mantık ve aynı şekilde aynı yolu düzenleyebilirsiniz. Bunları bu şekilde yaparsanız emin olun ki sizin en fazla sıkıntı çekeceğiniz birkaç zamanınız olur ve böylece o zaman diliminde kendinizi güzel bir şekilde yetiştirmiş olacaksınız ve hassasiyet ayarlarınızı çok düzgün bir şekilde yapacaksınız. Az önce gördüğünüz gibi ben birçok ayar denemiştim ama en çok doğru bulduğum ayar şu anda 3x'te bu olacaktır. Tabii ki ben bu hassasiyet ayarları yaptıktan sonra güzel bir şekilde ayarladıktan sonra ve spreyle düzeldikten sonra bu sefer eklentili olarak sprey atacağım. Yani siz de ayarlarınızı ilk önce eklentisiz olarak düzenledikten sonra eklentilerinizi takacaksınız ve bu sefer de eklentiyle ayarlamaları yapacaksınız. Yani eklenti taktıktan sonra cihaz güzel bir şekilde eğer sekmeme yapıyorsa o zaman demektir ki hassasiyetiniz düzgün olmuş olacaktır. Maç içerisinde her zaman eklenti bulamadığımız için bunun için söylüyorum arkadaşlar. Yani hassasiyet ayarı yaparken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 3x'im gerçekten şu anda çok daha iyi oldu. Ben özel hassasiyet yaparken de birçok arkadaşlara aynen bu şekilde kendi cihazlarında ayarlamaları yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü her birimiz farklı cihazlarda ve her birimiz çok farklı bir şekilde spreyleri kullandığımız için ister istemez bizzat kendi cihazında olması ve kendi ayarlarında yapılıyor olması kadar güzel bir şey yoktur. O zaman tam oturuyor. Ama öbür türlü benden kod isteyen arkadaşlar, ben kod versem bile dahil bazı cihazlara birebir uyuyor da bazı cihazlara da hiçbir şekilde uyum sağlamıyor. Yani demek istediğim şey şu: sizin birinci mantığınız ilk önce cihazınızı tanımak olacaktır. İkinci mantığınız ise burada sprey attığınızda veya spreylerinizde kayma veya ne bileyim yukarı doğru sekme oluyorsa eğitim sahasına girip ve dediğim mantıklar şeklinde o çerçeve içerisinde güzel bir şekilde ayarlarınızı yaparsanız artık sizin sekme gibi bir derdiniz olmayacaktır. Bu kesin bir çözümdür arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Mantığımız neydi? Birincisi, silahımızı elimize aldığımız zaman hangi silah olursa olsun ilk önce onun içerisindeki bütün eklentilerimizi çıkartıyoruz. Daha sonra eklentileri çıkardıktan sonra hassasiyet ayarlarımıza girip ilk önce en yüksek hassasiyet ayarı, diyelim ki lenste 30 veriyorsak ateş etmede de 30 verelim ve gidip o şekilde sprey atalım. Eğer silahımız kötü bir şekilde sekiyorsa bu sefer dönüş yapalım. Diyelim ki 3x kullanıyoruz yine. Bu sefer 15-15 verelim. Bu sefer 15-15 verdikten sonra eğer ki tutmakta veya tutturmaktan zorlanıyorsak bu ne demektir? Yani 15 ile 30 arasında rakamlar gidip geleceğiz. Ve o rakamları da yaklaşık 5 rakam 5 rakam döndüreceğiz arkadaşlar. Ya 5 rakam ya aşağıda ya da 5 rakam yukarıda. Bu ayarları bütün dürbünler için ve bütün silahlar için aynı şekilde aynı mantıkla yürütebilirsiniz. Kendi cihazınızda ayar yaptığınız için daha avantajlı oluyorsunuz ve bu şekilde daha profesyonel bir ayar yapmış olacaksınız. Aynı zamanda bunları yapa yapa artık siz ayar yapmayı da öğrenmiş olacaksınız ve cihazınızda gerçekten güzel bir şekilde bir Ayarlama yöntemi yakalamış olacaksınız arkadaşlar. Mesela ben şu anda 6x'i sprey attım, hiç beğenmedim. 6x'imi şu anda ayarlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi burada ben ayarlarımı yaparken ilk önce 20 yaptım. Daha sonra burada da misal diyorum herhangi bir rakam verdim. Orada 12 gibi veya 20 gibi falan neyse işte veririm. Daha sonra giderim bir sprey atarım. Bir ilk önce spreyimin mantığını çözerim. Spreyim dağınık mı değil mi veya işte bozuk mu değil mi? Spreyimin mantığına ilk önce ne yapacağım? Ayarlarımı yaptıktan sonra, yani kısacası örnek bir ayar verdikten sonra sizin dediğiniz şeklinde veya sizin yaptığınız şekilde ben bir ayar yaptım. Ben geldim sprey attım. Lan spreylerim dağınık gidiyor veya sekme yapıyor veya ne bileyim işte yukarıya doğru aşağıya doğru gidiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? Diyelim ki ben 20 verdikten sonra spreylerim dağınık gidiyor veya sağa sola böyle kayıyor ya. O zaman hemen benim ayarlara girip bu sefer alt rakamı vereceğim. Yani az önceki vermiş olduğum rakamın ile bir sonraki rakamın ortasını vereceğim. Yani 20'ye 20 verdiysem o zaman ne yapmam gerekiyor? 15'e 15 vermem gerekiyor gibi bir rakamla bu şekilde yaparsam daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde sonuca doğru bir gideyim. Sonuçta hep beraber burada yapmış olduğum ayarların sonucunu göstermiş olacağım arkadaşlar. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.